Gel Beşiktaş. Gel sen. Bugün salı. Akşamüstü çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Arkadaşlarım beni yine karşıladılar ormanın girişinde. Gelin bakalım, gidelim arkadaşlar. Gel Kocabaş. Sana ilaç vereceğim, konserve vereceğim, gel. Yine sıcak bir gün. Yapma, gel. Gelin bakalım. Gel sıcak kızım. Yine güzel bir sıcak var. Bak güzel kızım. Gel. Oy güzel kızım. Üstüme atlama. Elimde telefon var ya, şey olmasın. İyi. Dün buraya ben sabah su da getirmiştim. Dün Selda Hanım'la da taşıdık buraya. İyi, burada su var. Güzel. Gelin arkadaşlar. Gel Beşiktaş. Gel sana. Gel Kocabaşçığım. Gelin böyle. Gelin bakayım arkadaşlar. Tamam. Dün bıraktığımız otuz litre suyu bitirmişler. O maşallah. İyi bakalım. Hadi. Şimdi temizleyelim bunları güzelce. Gelin bakayım bir arkadaşlar. Bugün salı. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Yine salı akşam sıcak bir gün. Bugün sabah gelemedim su taşımaya. Dün taşımıştım sabah. Artık güneş de rahatsız ediyor. Rahatsız ediyor ne demek. İnsanı bayıyor. Dün teşekkür ederim Selda Hanım'la sekiz tane taşıdık. Bir de önceden taşıdıklarım vardı. Günlerimiz daha da zor. Dur bakalım ne olacak. Gel kızım. Gel Salkımcığım. Al. Al. Al bakalım. Gel. Kaşla sen oraya gelme. Gel Kaşlıcığım sen. Güzel kızım benim. Al. Al sen. Tamam. Doyur karnını. Doyur bakayım.
Ay canım benim, nefes nefesesin. Gel sen. Gel kızım sen. Gel. Fıttırık afiyet olsun. Ye bakalım da güzelce. Tamam, doyur karnını. Saadet ablana teşekkür edersin. Oy güzelim benim. Ta sana da vereceğim. Canım kızım benim. Gel sen. Gel Beşiktaş. Kocabaş gel, sana antibiyotik verdim bak gel. Ah gel. Gel sen gel. Oy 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 oy. Kara şirinim benim. Gel sen. Gel sana da vereyim. Al bakalım. Teşekkür ederim Saadet ablama. Dur sen. Dur. Tamam dur. Dur kızım. Vereceğim. Bir tane daha var. Onu da size vereceğim. Tamam mı? Diğerlerini küçük kardeşlerime vereceğim. Beşiktaş gel. Güçlü. Kocabaşın tüy dökülmesine karşı yere götüremediğim için artık şey sordum bir arkadaşa. Abi beş gün bir antibiyotik ver dedi. Yani kesinlikle o karaciğerinden kaynaklanıyor dedi. Daha önce yediklerinden dedi. O yüzden Kocabaş'a bugün gene yazdırdım, antibiyotikten verdim. Augmentin verdim bin miligramlık. Afiyet bal şeker olsun. Gel kızım sen. Gel. Al bakalım. Tamam. Salkım yesin. Karşıla. Karşıla. Bugün bu sefer salkım yesin. Salkım yesin karşıla. Gelin bakayım. Gel. Aa Saçak Hanım. Saçak kızım gel. Gel güzel kızım sen. Akıllı kızım benim. Simsiyah kızım benim. Gel. Gel. Gel Saçakçığım. Gel. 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 Gel Saçak. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yiyin bakalım. Mamanın üstüne dökünce keyifle yiyorlar. Gel Saçak kızım. Oy güzel kızım benim. Çeşmi siyah kızım benim. Gel. O fıttırık yedi bu sefer. Oo Kocabaş Bey gelmiş. Gel Kocabaş. Gel evladım sen. Gel buraya Kocabaş gel. Gel. Siz onları yerken al bakalım kızım sen. Al evladım sen. Al. Al hadi ye onları güzelce. Tamam mı? Afiyet bal şeker olsun bakalım sana. Ye evladım sen kocaman da sürmelinin iki katındın ya. Ayağa kalktığında benim boyuma geliyordun. Yani beni bile geçiyordun. bir seksen boyun vardı senin.
Fıttırıkçım içeri girmeseydin benim güzel evladım ya. İçeri girmeseydin ayaklarına. Kirleniyor çünkü temiz su. Sonuçta siz de temiz suyu seviyorsunuz. Girmeseydin olmaz mıydı kızım? Neyse. Kara şirinim. Afiyet olsun. Saçak gel kızım. Gel sen. Gel sen. Gel sen. Güzel saçakçım al. Dur. Al bakalım hadi. Arkadaşlar iki tane size verdim. Şimdi çocuklara da iki tane vereceğim. Bir tane de karşıya götüreceğim. Tamam mı? Tarçıncım çok sıcak biliyorum ama evet yani başkalarının hatalarını biz çekiyoruz. Her tarafı bina doldurdular, inşaat doldurdular. İklim değişti. Kocabaş'a dün bir bayağı güçlü bir iç parazit de verdim, dış parazit de verdim ve antibiyotik de verdim. Bugün sadece antibiyotik verdim. Birazdan bir tane de Supradyn vereceğim. İnşallah iyi gelecek yavaş yavaş. Efendim kızım. Heh, söyle. Heh, söyle. Bugün salı. Akşamüstü çok teşekkür ediyorum Saadet ablama bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Orman iç kısmındaki arkadaşları da beslemeye geldim. Su da getirdim. İyi oldu. Yoruldum. Burada hiçbir yerde su yok. İçin bakalım sularınızı arkadaşlar. Mamalarınızı da koydum böyle. Her yere az az, tamam mı? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Saadet ablam verdi mamadan ve konserveden arkadaşlara verdim. Çok sevindim. Kocabaş'a bir tane Supradyn verdim. Bir tane Üminex verdim. Ondan sonra bir tane Antibiyotik verdim bin miligram. Bir tane de tüy, tüy çıkaran vardı. Ondan konservenin arasına koyup koyup verdim. Şimdi karşı tarafa gidip oradaki arkadaşlarıma teslim edeceğim. Kara Şirin, onu içme. O su eski bir su. Ben de gelmek isteyen gelsin arkadaşlar. Daha doğrusu gelin beni koruyun. Hani ben taşıyorum. Hadi gelin. Hani bir şey olursa yardım edersiniz. Hadi bakalım. Burada bir yol daha var yürümemiz gereken. Gelin hadi. Minik siyah, orada kalmayın. Kara Şirin değerli. Yürü Tarçın kızım. Yürü. Gelin. İyi oldu, kocabaşa verince diğerlerine de verdim. Beş gün böyle yoğun vermem lazım. Oh tabii. O rahatsızlık onu da şey yapıyor. Üzüyor. Gel canım sen. Gel. Gel. Yaşlı zaten. sekiz dokuz yaşında var. Oh, biraz esinti oldu, iyi oldu. Rüzgarlı. Hadi gelin arkadaşlar. Sıcak gel. Kaşlı. Gene sıcak bir gün. Burada doğaya döktüğümüz mamalar hiçbir zaman için. Evet, hala bak karga kardeş, kunduz kardeşler buradalar. Hepsi gelip yiyorlar. Ha, sularım da duruyor. O ne güzel. Almamışlar. O maşallah ne güzel. Bir tane beş litrelik kalmış. Arkadaşlar şu tarafta, öbür tarafta. Bakayım. Evet, oradalar. Oh! Buraya kadar getirdik çuvalı. Şimdi bir de Sırat Köprüsü'nden geçme olayı var. Şimdi bir kapatayım. Bugün günlerden pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ederim can dostu arkadaşımın verdiği mamadan. Ve Sela'nın verdiği konservelerden buraya da getirdim.
Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Gelin bakalım. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bak lütfen birbirinizle kavga yapmayın. Bak karşıda onlar. Aa, bir tane küçük yavru var orada. Küçük yavru nasıl dolaşıyor bunların yanında öyle. Yemek yemeye geliyorlar buraya onlar da. Ay canlarım benim ya. Hadi gelin bakalım. Sularımız da duruyor.
Aşkım al. Dişlerinde gidiyor.
Tamam, ayna ayna yaptın mı? Yapmışsın. Hadi gel tekrar sıraya gir. Salkım sıraya gir kızım gel.
Hadi gelin sıraya.
Tekrar. Salkım gel sıraya gir. Bak Selda ablan dağıtıyor yine mama.
Sırayla.
Evet. Güçlü de şimdi sıra. Ben görüyorum sırayı biliyorum. Şimdi sıra Tarçın'da. Tamam.
Tarçın da eğri alıyor.
Evet.
<laughs>
Sıra minik siyahta. Minik siyah kaçma arkaya.
Niye sıra gel. Gel aşkım. Aç ağzını kocaman aç.
Evet. Kocaman aç.
Yap.
Tamam. Süper.
Bir daha kocaman açıyorum.
Evet. Tamam. Beşiktaş'ta aldı. Şimdi kim var? Saçak Hanım yemedi. Değil mi?
Hepsi yedi ya.
Evet.
Ama şey aç bakayım ağzını.
Evet. Heh, minik siyah. Bitir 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 bitir.
Tarçın.
Evet. Var mı? Kocabaş geliyor.
Ay kaşlı kız geldi.
Oo, kaşlı kaşlı.
Al al al. Aç ağzını.
Al kaşlıcım.
Aç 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 aç. Aç.
Hı. Tamam kocabaş, bırak çocuğu. Rahat bırak çocuğu.
Tarçın da sıra sıra. Döküyorsunuz, saçıyorsunuz her yere. <laughs>
Olsun olsun.
Döküyorlar, saçıyorlar her yere. Eğri büğrü yiyor benim yavrularım. Al bakayım güçlü. Aç. Aç ağzını aç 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 aç.
Tamam. Çok güzel oldu.
Kim ayna yapacak?
Bugün konserve şöleni oldu. Pazartesi çok teşekkür ederiz Selda Hanım'a. Hem konserve. Mama için de can dostu arkadaşıma çok teşekkür ederim. Tamam kaşlı. Verin siz ona, yer öyle o.
Ayna yap.
Tamam. Her yere su koyuyoruz. Mamayı da koyuyoruz altına. Yanına içiyorlar böyle. Yiyorlar, içiyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Afiyet olsun. İyi bakayım. Güzelce doyurun karnınızı. Çok teşekkür ediyorum can dostu arkadaşıma vermiş olduğu mama için. Saygıdeğer hanımefendi. Konserveleri de verdik. Mamalarını da. Afiyet olsun. İyi bakayım. Doyurun karnınızı güzelce arkadaşlar. Teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye. Bugün konserveleri Selda Hanım getirdi. Mamayı da can dostu bir ablam verdi. Suları da taşıdık beraber. O kadar sıcak ki. Suyun başından ayrılmıyor salkımı. İçiyor duruyor orada. Çok sıcak değil mi kızım? Ah canım kızım benim, çok sıcak. Hadi su iç, biraz su iç. Karaşirin hoş geldin. Bu değerli de burada. Karaşirin de burada. Yani Fıttırık ya buradadır ya da orada o binanın girişinde bizi bekliyordur. Gelin bakayım. Gel minik siyah. Gelin Selda Hanım. Gelin bu tarafa arkadaşlar. Kocabaş sen de gel. Kocabaş Fıttırık nerede, o binanın girişinde mi yatıyor betonun üstünde? Hiç de söylemiyorsun Kocabaş. Yardımcı ol biraz ya.
Gelin bak.
Gel güçlü sen de. Çok sıcak ama.
Nerede getirseydin keşke iki tane.
Ben oraya iki tane sakladım.
Ha iyi, yaparsınız siz. Aa, suları var.
Evet. Bakın orada evet iki tane su var. Ondan koyabilirsiniz oraya.
Biraz doldurayım.
Evet.
Aşkım. Abi size ne kadar iyi bakıyor görüyorsunuz değil mi? Hadi bak. Onları dökeyim mi Kadir Bey?
Yok dökmeyin, üstüne koyun. Onu dün temizlemiştim ben.
Hadi bakalım için.
Evet.
Mayın.
Biraz da şunun üstüne koyun. Ben yarın akşam yine desteklerim onları. Burayı gün aşırı temizliyorum.
Hadi için bakalım lıkır lıkır. Yeter mi onlar?
Yeter.
İyi.
Çünkü burada durmayacaklar. Bizle birlikte geri gidecek onlar.
Evet. Evet. Geldikleri zaman içerler.
Hı hı.
Tarço? Oh maşallah.
Evet. Çok sıcak. Teşekkür ederim Selda Hanım.
Oh.
Elinize sağlık. İyi oldu.
Ha. Kaşlı kız.
Hadi suyunu içen çekilsin.
Hadi bakalım Tarço iç.
Tarçın sen de iç kızım. Hadi.
Tarçın iç hadi.
İşte öbür tarafta olaylar olunca ben de buraya getirmiştim onları.
İyi yaptınız.
Şimdi
Bura biraz daha serin gibi.
işte burası biraz daha ormanın içine gittikçe biraz daha serin oluyor.
Ne kadar güzeldi burası yeşilken.
Evet. Aha. İşte şu an en kötü zamanı.
Kocabaş bu mu?
Evet, kocabaş o. Onda o.
Biraz hasta.
Evet.
Boynunun altında tüyler mi dökülüyor?
Hmm, işte onlar tekrar.
İyi, Allah'ım şifa versin.
Evet. Doktor antibiyotik demişti de bende de Augmentin vardı. Şimdi onu başladım. Bir tane de vitamin veriyorum. Sabah antibiyotik, akşam vitamin beş gün süreyle verelim dedi. Bir de konserve vermeye çalışın sürekli dedi.
Hadi bakalım toparlan, olur mu?
İyileşiyordu, tekrar sıcağın etkisiyle midir nedir?
Biraz da kilo vermiş galiba.
Tabii tabii.
Değil mi? Ben fark ettim, bayağı iriydi.
Tabii kilo verdi. Kilo verdi. Hı hı.
Yavrucak.
Karaciğerindeymiş enfeksiyon.
Hmm. Da kaşlı kız.
Evet, o kaşlı.
Ne kadar güzel. Ben sana video şey yorumlar yapıyorum sana. Dünyalar güzeli kaşlı kızı yazdım.
Kaşlı, kaşlı, evet.
Ha? Okudun mu sen yorumları? Hı? Korkma, ben sana hiç zarar vermem.
Aman. <laughs>